Evet. Enes merhaba.
Merhaba hocam.
Sanki burada binmişiz gibi merhaba diyorum. Burada binmedik tabii. Buraya kadar geldik. Geçen hafta burada dört tane aday aracı kaldıramadı. Şaşırdım, şok oldum. Şimdi ilk defa kaldıracaksın. Bakalım ne yapacaksın? Hem anlat hem de aracı hareket ettir. Önce ayaklarınızı da bakıyoruz tabii.
İlk önce sol sinyalimizi veriyoruz.
Yüksek sesle. Ne, ne diyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs> İlk önce sol, sol sinyalimizi veriyoruz.
Daha yüksek sesle lütfen.
İlk önce sol sinyalimizi veriyoruz. Kalkış sinyali.
Tamam, camları da kapatalım ki ses e, sirkülasyonu.
Tamam.
Evet, güzel olsun. Hadi bakalım. Sonra
Sonra yarım debriyaj yapıp freni bırakıyoruz yavaş yavaş.
yarım debriyaj yaptın.
Sonra freni bıraktık.
Gaza yükleniyorsun.
Ayağımızı gaza yüklüyoruz.
Ama debriyajdan almıyorsun ayağını. Bas gaza, bas, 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 bas.
Sonra biraz daha gaza bastık.
Bas gaza, hızlı bas. Şimdi neden hızlı bas biliyor musun? Bak şöyle, şöyle yapalım. Şuradan çekelim. Bizi çekiyor mu bilmiyorum ama yok, böyle mi çekiyor? Böyle çekiyor herhalde. Şimdi neden basıyoruz biliyor musun? Şu anda sen ve ben varım. Sen diyelim ki e, altmış sekiz kilosun. Ben de yüz dört kiloyum. Ama yüz, yüzer kiloluk iki kişi de arkaya oturdum düşün. seksen seksen yüz altmış kilo. Ne oluyor o zaman? Şöyle geldik buraya. Ne oluyor? Yük artıyor. Yük arttığı için ne yapacağız orada? Söyle bakayım ne yapacağız? Yarım debriyajdayken ne yapacağız? Gaza da basıp aracın araca kuvvet vereceğiz. Tamam mıyız?
Tamam.
Anladın değil mi?
Anladım.
Evet, e, sayın seyirciler siz de anlayın. <laughs> Yokuşta kalkarken yarım debriyajda olduğu zaman aracınız, yarım debriyajda olduğu zaman e, gaz da vereceksiniz ki aracın gücü artsın. Yoksa kalkış yapılamıyor. Debriyajdan ayağımızı alıyoruz ve stop ediyor. Evet, ilgililere duyurulur. Sınavda herkese başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.